Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Bu ara neden Tik seçtim burada bir sürü karakterim olmasına rağmen? Arkadaşlar çünkü Tik gördüm sürekli seçiyorlardı. Tik bizi çok pis yapıyordu sürekli. Arkadaşlar ya. Adamlar çok pis yaptı. Bak benim yerimi ele geçirdiler. Bum. Ben sana bir koyayım şuradan. Oo. Arkadaşlar bana taktik videoları da gönderin. Hemen yapayım. Ha arkadaşlar bu arada ekslendi de ablam. <laughs> Şöyle savaşçıları var. Ben bir onu davet edeyim. Birlikte oynarız belki. İzleyeyim ben. Hangi? Arkadaşlar herhalde tek hesaplaşma oynuyordu. Yani ben öyle düşünüyorum. Ne dedim arkadaşlar? Aa, Nita kaç yükü var acaba? Arkadaşlar ben davet ettim. Neyse. Ablamsız da oynuyor. Arkadaşlar ateşten halkaya devam ediyoruz. Arkadaşlar ya ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz ya? Adam ayağımı aldı. Git. Git Tosun. Adam hayatta kalamaz ki. Gel ya. Arkadaşlar şu an çok büyük. Aa! Tiko kaldı. O da öldü. Öldü. Gittim.
Adamlar gelmesin diye ben bir şuraya kaplayayım. <laughs> Ah, adam geldi. O beni indiremez ki. Arkadaşlar gördünüz mü Gale'a karşı nasıl da şey yapıyorum. Gale yaklaşsana sen bir. Hadi. Kafana geçir. Sürekli de ultimi şey yapıyorlar. <laughs> Hadi ya gelin. Allah Allah, bizim takım kötü oynuyor çok. Ha, arkadaşlar benim sığınağıma gelmişler. Allah. Şimdi her şey değişecek gibi düşünüyorum. Bu olmayınca iyi izleyin. Neler neler olacak. Ortaya bütün şey mermilerimi attım. Ha? Hadi hadi sosun. Hadi. Oh, 4 kişi izliyoruz bir de benim etmeyi kafam işte. Arkadaşlar böyle size bir şey göstereceğim. Bunu videoya duraklatarak yapın ama. Baleyimizi bakalım. Baley baley. Hani bu var ya. De ne diyoruz baley? Bak çok dikkatli bakın. Elinde tavşan beliriyor, gördünüz? Tekrar yapayım, pek görememiş. Gördünüz? Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar izleyin. Ölümsüzlük şey. Neyse arkadaşlar ben devam edeyim. Siz genellikle Surge'ü seçmemi önerirsiniz. Surge'ü seviyorum. Seçeyim hatta. Güneşli futbolda Surge iyi mi bilmiyorum. Oynadım da birkaç kez bu haritayı. Ama yani Tara'yla oynadım. Abimin hesabından tam seviye Tara. Arkadaşlar izleyin. Adam gelecek gelecek gelecek. Adamı bir şaklada. Bom. Arkadaşlar siz alın. Yani kendi arkadaşlarıma diyorum, takımı.
Ben öldürürsen sana bela olacağım. Çünkü neredeyse kılıcımı çıkardım. Avando. Kılıcımı çıkardım. Ne oldu? Hadi at golü. Arkadaşlar ya. Kılıcım gidecek. Hala güçsüzüm. Ha? Çok pis sıkıştırdılar. Oh. Arkadaşlar işte ben. Al. Ya sizin yüzünüzden ya. Takım arkadaşlarım yüzünden. Şunu da kırmam lazım. Oo, adam 7 seviye. Çok pis ışınlandı. Çok da iyi yaptı. Ben zaten şuna vurayım. Yok yok, sen bittin kalt. Ya koş. Dur. Dur. Adamsın. Arkadaşlar bana bir ateş etsin o. Ha? Ha? Don't. Don't. Kilimi çalma. Kilimi çalma ya. En sevmediğim şey arkadaşlar. Adamlar bak böyle bir kilini çalıyor. En çok sinir oluyorum. Bir de diğer kromatiğim anam Sprout aldım. Diğer kromatiğim Gale deneyeyim. Nedense Gale'ı çok oynamıyorum arkadaşlar. Nedeni yok. İlk başlarda çok oynadım. Ama çok hoşuma gitmiyor desem. Yalan olur. <laughs> Adam canı bir yüzken Sprout'u öldüremedi. Ne noob'la. Noob. Oo, kafasına zıpladı. Gelsene. Ha? Adam zekice yaptı. Kuleyi koydu. Gol attılar değil mi? Ha, ha. Seni. Hadi. Ya. Arkadaşlar çok yaklaşınca ben bir ultiye atacağım. Adamın hayalleri yıkılacak. Gel sana bir şey söyleyebilir miyim? Hui. Ne işe yaradı ya? Oh!
Arkadaşlar şu an resmen herkesin ultisi dolu. Ben zaten ona göstereceğim, bekleyin. Ah! Hepsini G'ye teptim. <gasps> Hadi. Hadi. Gol atabilir Dynamike. Hadi. Hadi oğlum. Atamadım. Terliğim yıkıldı. <laughs> Sen sanki beni öldüreceksin de yapıyorsun. Şş, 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 şş. Hui. Oha. Onları kim dondurdu be? Ben tam seviye değilim. Yok, koş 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 koş. Koş değil. İndi indi. İşte bu yüzden seçmiyorum. Karşı. Ben isterseniz Mr. P Sprout olmayı da deneyeyim. İlk önce Sprout'u deneyelim. Sprout'u çok sevmiyorum ya. Bak 11 yükünüz oluyor. Ekranda bir yükü oluyor. Üzerinize atlıyor, mahvediyor ve adamı öldürüyor. Bunu diyebiliyorum tek Sprout için. Hem de darmadağın ediyor adamı. Ha? Lan. Ya. Kaç lira ya? Hadi o Jacky. Ya işte bu yüzden sevmiyorum Sprout'u. Şu an mesela anneanne olsaydı yok etmiştik. Ama arkadaşlar Mr. P muazzam. Mr. P bence oyunun en güçlü karakterlerinden. Nedeni ne söyleyeyim mi? Hem duvar arkası hem de duvar arkasından şey bak yani şöyle. Bakın. Oh. Şu an beni görüyorlar top bende olduğu için. Dıt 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 dıt. <laughs> Arkadaşlar karşı takımda diyor olmasına rağmen. Oh. Aa canım azalıyor. Aa. Aa. Ya. Ah görmeziz de. Görmez. Hem çimende saklanıyor. Ne haber kanka, ne haber? Topu alamadım. Aa, yardım et. Şey mi öldü ya? Neyse bizim abi. Gol at. Aa, oo, senin yüzünden mermi yedim ya. Arkadaşlar buraya bir atıyorum. Oraya. Hadi. Şşş, bak. Ya yeni belli ettim. Tek gol attık diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu video 20 dakika olacak.
Ve şu an 12 dakika geçmiş. Zaman bazen çok hızlı, bazen çok kısa. Aa! Hadi hadi. Arkadaşlar bu arada ben Louis'yi çok seviyorum. Çıkmasını istiyorum. Arkadaşlar yeniliyoruz. At. Hadi ya. Hadi. Atarsın golü. Attı sanırım. <coughs> Arkadaşlar. Aa, bom. Ya. Ya. At. At. Adamsın Baran X88. Ama yıldız önce ben oldum. Arkadaşlar bir de Nani'yi göstereyim. Bazı kişilerde Nani falan yok. Tek bir destansım kaldı, o da Piper. Ablam 2 ay mı ne önce çıkardı. Videosunda bir ay dedi. Yanındaydım ben de. <gasps> Arkadaşlar şu an yenileceğiz gibi düşünüyorum. Yenildik. Gol atma. 8 bit. Gol atarsan ben sana göstereceğim. Bitti o 8 bit. Jesse var ya. Bir koyacağım şöyle. Oh. Ya çık ya çık ya. Na bir iş beceremiyorum. Hadi. Hadi. Da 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 da. Oh yeah. Let's go. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Arada bir kendimi yokluyorum. Cennetten çiçekler topluyorum. Arada bir kendimi yokluyorum. Onu ölürsem bu. Vay be. Oh. Yollarda cennetten çiçekler topluyorum. Arada bir kendimi yokluyorum. Aklıma öyle bir şarkı geldi de. Boom. Koş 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 koş. Gol atmasın ya. Gol atmasın. Arkadaşlar ne tarzlar bu da kötü de.
Arkadaşlar ben burayı seçeceğim. Alpimo seçeceğim. Şunu seçeceğim. Arkadaşlar diyelim bu aksesuarla kaybettim, ne yapacağım söyleyeyim. Diğer aksesuarı alacağım diyelim, adamlar robotu yaptı. Onların robotunu geri fırlatacağım. <laughs> Ya çık çık. Heh, verdim. Ölmesin. Arkadaşlar hani ultimi doldurdum ya. Benim taktiğimi kullanalım. Herkeste bu aksesuar vardı eminim ki. Kendimi. Ama lan. Heh. Allah bu maç bizde gibi hissediyorum. Arkadaşlar. Robot cihazımız ona vurmaya başlasın. Ben bir atlayacağım şuraya. Hadi daha. Hadi daha. Ha. İşte böyle yapacaksınız. Ben hep böyle yapıyorum. Oo, bizim Dynamike bekliyor, topluyor resmen. Lan seni şimdi döveceğim. Ya da adam beni dövecek. Vur. Adamsınız. Ha! Kulemizi dövmeye çalışıyorum. Ha, gel. Ya of. Aa! Aa! Kardeşler ben bir ultimi doldurayım. Hızlıca lütfen. Oha. Çok pis daldılar. Ya. Lütfen abi ya. Hadi. Tabii kendimi yok. Cennetten çiçek. Oh. Oha. İşte bu kadar basit. Arkadaşlar şimdi ben Alpimo'yu bırakayım. Yoksa 8 kupa kaybetmek beni bekliyor. Arkadaşlar sanki tanıtmadığım bir karakter daha var. Bibi. Bibi'yi de seç. Bibi'yi yükselteyim mi size soruyorum. Yükselteyim mi de. Bir ikili megakutu gelsin. Onunla şey yapayım, öyle yükselteceğim Bibi'yi arkadaşlar. Bibi çünkü çok güçlü bir karakter, tam seviyeyken 1800 vuruyor. La kuşatma mıymış? Gidin. Arkadaşlar çok yavaşsınız. Oo. Yavaşsınız dedim de adamlar benden yakından neden atıcısın sen acaba? Topluyor.
At. At ultini ya. Allah Allah. Beraber kuşatma yok. Toplayın. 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 Toplanın. Oha, tek attım adama. Ben şimdi ultime. Oh. Biraz hasar verelim. Aa. Adam da kendi ultisini ya vur vur. Ya al. Ya saf mısın abi? Abi koş. İki tane şey var. Aldın. Gel kanka, ben bir senin öne geçeyim. Arkadaşlar. Kaç tane yaptık? Ben sana şöyle. Arkadaşlar o iki tane geçirdi. Ne kadar hızlı geçiyor. Vallahi bizimkiler ölmeyeyim yoksa arkadaşlar zaten bir geçiyor resmen. Ya. Bence adamlar oyunu bir aksi kaybettiler. What? Boom. Aa, bir can. Aa. Ya. Melez katiller. Bir canlarınız kalmış. Adam artık. Gel. Gel. Bir şey yapmayacağım. Ay! Ha! Ha! Ben yok edecektim Jesse. Oo. Kaç kupa aldım? 12. Çok iyi. Ben bir tek hesaplaşmaya giyeyim. Ve ne seçeyim? Arkadaşlar ben ne yapacağım? Bu falan seçeyim ya da nani. Bir tane kutuyu boş bırakacağım. Saklayacağım böyle. Ah, adam AFK. Sürekli adamlar AFK deyince adamlar canlanıyor. Neden ya? Bunun sebebi ne? Kardeş bence çık. Bak çık dedim. Adam benim kutumu göz yummuş da. Kendimi... Ya hiç sevmiyorum bunları ya. Kupa kaybettim mi ya? Kaybetmeyin kupa. Arkadaşlar buradaki maçı alıp bitiriyoruz. Neden 20 dakika oldu? Hatta 21 dakika oldu. Kim izliyor ya beni? Birisi izliyor da kim?
<laughs> İşte bulaşma. Aa yazık. Hiç büyük yok. O yüzden onu öldüreceğim. Ya da o beni öldürecek. Çok komik bir insan. Nereden vurdu lan o? O nereden bu vurdu? Bu vurdu geçirdi çok pis. Tabii. Stu ya. Uğraştırma bak beni. Oo, değdi. Adam çok pis değdi mermim. Stu kardeş gel. Ben sana o. İki tane Stu bana dalaşıyor neden? Birisi kostümlü diğeri kostümsüz. Hadi yapalım şu işi. Çıkık bir artık. Hep o duydum kafamdan. Hadi. Ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Sağdan soldan çıkan videoları açabilirsiniz. Ve bay bay.